Büyük değilim ben ama beni içine sığdıracak bir ülke bulamadım. Pahalı da değilim aslında ama kendimi alıcı bulamadım. Bir insanın kendisinin ne olduğunu bildikten sonra kendini bilmeyenlerin bu insan hakkında söylediklerinin ne değeri vardır? O bunlara aldırmaz bile. Sırrını saklarsan o sana esir olur, yayarsan sen ona esir olursun. Sanat doğadan daha zariftir. Bu dünyadan iğrenmiş ve ondan kurtulmaya can atan kimse tuzağa tutulmuş ve harekete gücü kalmamış bir kuş gibidir. Allah'a zamandan şikayetim vardır. Zaman bütün yeni kuvvetlerini eskittiği halde kendisi yepyeni durmaktadır. İhtiyarlara saygı göster ve onları aziz tutmayan gençlere darıl. Yaptığı hata yüzünden özür dileyenin bu dileğini kabul etmekte geç kalma. Çocuk eğitiminde teşvik tehditten daha iyi sonuç verir. Eğer sırrını saklarsan, sırrını saklamakta devam edersen ve daima kuşkulu olursan sır senin kölen olur. Yok onu söyleyecek olursan o zaman sen onun kölesi olursun. Tecrübe ilimden üstündür. Genelde diken ekerek gül toplamak istiyoruz ancak bu yaptığımız doğaya aykırıdır. Dünya dediğimiz kenetlenmesi kırılmak, yapılması yıkılmak içindir. Zaman acıları unutturur, intikam duygusunu söndürür, öfkeleri yatıştırır, kinleri boğar ve geçmiş meydana gelmemiş gibi olur. Nefsini bilimlerle ve yaldızla düzeltmeye çalış. Bilimlerden olan şeylerin hepsini bırak. Bilimde her şey vardır, her şey bilimdedir. Sayın izleyicimiz, abone olmayı unutmayınız.